Bakacağız. Ve dikkat edin, Allah Celle ve Ala orada bize ne hitap ediyor ve diyor, ne der. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Ayet 5 ayetten süre toplu. Dediğimiz gibi Mekke'de nazil oldu. Nuzul sebeplerinden birkaç tane anlatacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Bizden önceki kavimlerden, İsrail milletinden 1000 sene Allah yolunda askerlik yaptılar. Kılıçla askerlik yaptılar, kıtal yaptılar, savaş yaptılar. Bunu sahabeler duyduktan sonra dediler, yüzendiler, gıpta ettiler onlara. Nasıl onlar 1000 sene Allah yolunda öyle bir büyük mukafata nail oldular da biz olamayız. Kendi kalplerinde bunu bir sıkıntı hissettiler. Ve dikkat edin, bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sizden önceki 3 kişiden bahsediyor. 80 sene kamil şekilde ibadet yaptı. Gözümüzü açıp kapana kadar zerre kadar günah işlemediler. Bunu sahabeler öğrendiği zaman biz nasıl 80'er sene ibadet yapacağız ve hiçbir günah işlemeyeceğiz? Ve hemen Allah Celle ve Ala bu süreyi nazil etti, indirdi, vahyetti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'in aracısından. Ve ilk ayet, dikkat edin, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kur'an-ı Kerim bir gecede, Kadir gecesinde nazil oldu. Kur'an-ı Kerim'i bir gecede indirdi. Bunu duyan çoğu Müslümanlar diyebilir, nasıl olabilir bu? Kur'an'da ihtilaf mı var? Biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 23 senede Cibril'in aracısından nazil oldu. Nasıl buradaki ayet sürecek bir gecede Kur'an-ı Kerim nazil oldu? Ve dikkat edin, Levh-i Mahfuz'dan Allah Celle ve Ala Beytül İzze'ye bir gecede nazil oldu. Ve bu bir gecede nazil olmasına Allah Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'de bahsediyor. Ve Beytül İzze'den Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Cibril'in aracılığından 23 senede nazil oldu. Dikkat edin, Kur'an-ı Kerim ilk inen ayet Ramazan ayının içindeydi. Cumhurun arasında bazen de ihtilaf olduğu halde de en sahih görüş 24. gecesinde nazil oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşında başladı itikafa çekilsin. Peygamberlik görevi verildikten sonra ona hicretin ikinci senesinde oruç özellikle farz kılındıktan sonra Resulullah ömründe itikafı kaçırmadı. Hatta son gecelerinde, son senesinde 20 gün itikafa çekildi. İşte o Kadir Gecesi Ramazan ayının içinde başladı inmeye. İlk ayet Hira Dağı'nda itikafa çekildiği sırada İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. Ne diyor? Oku. Rabbinin adını. İlk ayet 5 ayet kadar allemel insâne ma'lem ya'lem, bilmediğin şeyi Allah Celle ve Ala size öğretmedi mi? Ramazan ayının içindeydi. Aynı vakit dikkat edin, Ramazan ayının içinde Allah'ın ilk rahmeti, bu ümmete ilk rahmeti, ilk vahiy olarak rahmet Ramazan ayında indi. Ve Ramazan ayında Kur'an okuyan ne şereflidir onlara. Dikkat edin, çoğu insanlar Kur'an okumayan, bununla amel etmeyen, gezse de yürüse de, soluk alsa da soluk verse de o ölüdür. Dirilerin ölüsüdür. Allah Celle ve Ala dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'de dirilerin ölüsüdür bildiriyor. Allah Kur'an'la ölü kalplere diriltmedi mi? İmanla diriltmedi mi? Allah Celle ve Ala onlar geziyor, yürüyorlar, soluk alıyorlar fakat Kur'an-ı Kerim onlar ölü diyor. Kur'an-ı Kerim aynı vakit ölülere diri diyor. Sakın da Allah yolunda ölüleri ölü demeyin. Onlar bilakis ölü değil, Allah'ın lütfuna nimetleniyorlar. Ölülere ölü demeyin, yürüyenlere, soluk alan gezenlere, Kur'an'la amel etmeyen ve Kur'an okumayan onlar ölüdürler. İşte Kur'an hayatında olmayan aynı bir şey ceset ruhsuz. Ne mutlu bize, biz bugün Kur'an'ın atmosferinden burada heyecanlanıyoruz. Ne mutlu bize, biz ruhumuzu Kur'an'la gıda olarak besliyoruz. Ne o insanlara bu gecelerden mahrum olan, vay o insanlara bu gecelerinde evlerinde uyanlar, bu gece Kur'an ziyafetine katılmayanlar, bu gecelerinde Kur'an okumayanlar ve Kur'an'la amel etmeyenlere. Biliyoruz Kur'an-ı Kerim 23 senede indiğinin sebeplerinden de bir tane Kafirlere cevap olsun. Resulullah bir sıkıntıya geldiği zaman senin Rabbin kimdir? Yeri gökü kim yarattı? Senin Rabbinin cinsi var mı? Çocuğusu var mı? Anası var mı? Hemen Cibril gelir derdi. Kul huvallahu. Ey Muhammed, ey kulum, söyle Allah haktır. Allah birdir. Allahu samet, Allah yarattığı varlığına muhtaç değildir. Bütün varlıklar ona muhtaçtırlar. Lem yelid ve lem yuled. Allah doğmadı ve doğurmadı. Anası, babası ve çocukları yoktur. Cinsi yoktur. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Allah'a denk ve eşit bir şey yoktur. 23 senede geldiği zaman Anadolu Yahudisi, Hristiyanı, İslam düşmanı, müşriği hemen Cibril gelir onlara cevap verir. İşte 23 senenin sebeplerinden biri daha bir kereden inmedi. Tevrat, Zebur ve İncil onlar da Ramazan ayında indi. Fakat bir kere de onlara, o kavime, o ümmete nur vardı. Fakat bir kere indiği için bugün insanlar tarafından değiştirildi. Kur'an-ı Kerim'den inmenin 23 sebebinden, 23 senede onlardan sebeplerinden biri daha değiştirmeye ve değiştirmeye fırsatları olmamaktır. Allah Celle ve Ala Kur'an'ı ben indirdim ve biz onu koruyacağız. Ve dikkat edin, aynı vakit Kur'an'ı en güzel açıklıyor. Kur'an'ı Kur'an'dan en güzel şekilde anlıyor. Ne cümle diyor? Dikkat edin, bu ayet ne diyor? وَمَا اَدْرَكُمْ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Siz nereden bileceksiniz Kadir Gecesi nedir? Siz nedir biliyor musunuz Kadir Gecesi? Allah zaten diyor, siz bilmiyorsunuz nedir Kadir Gecesi? Dikkat edin, gene Allah Kur'an-ı Kerim'de de o. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ. Semaya ve Tarık'a yemin ediyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ. Siz ne bileceksiniz Tarık nedir? Siz nereden bileceksiniz? Hem de o bilmiyorsunuz, hem sonra açıklıyor. En-necmu sak. O delen, göğü delen yıldızdır. İşte burada dikkat edin. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Siz nereden bileceksiniz Kadir Gecesi nedir? Hemen dikkat edin değerli. Hikmetlerini, faziletlerini, değerlerini hemen sayıyor. Leyletül Kadri hayır.